Şimdi emeklinin sesini duymazsan, işçinin sesini duymazsan, gençlerin özgürlüklerini kısıtlayıp geleceklerini karartmaya devam edersen, çiftçiler kırk beş liralık mazotla perişan olmuş durumdaysan, o mazotun vergisini, Ö T V'sini, K D V'sini kaldırıp çiftçi desteklerini kanundaki seviyelerine çıkarmazsan ve o millet, patronun kendisi, gerçek millet, hepimizin efendisi erken seçim isterse o gün ben de haydi erken seçim derim. Ama şu an e böyle giderlerse yakın olur tabii.
Sizce o gün yakın mı?
Yani emekli maaşı kalacak görünüyor. Bu hayat pahalılığı sürüyor ve emekli artık dayanamaz noktada bir büyük emekli mitingi yapacağız. Ama bizim mitinglerimiz barışçıl, ses duyurmaya yönelik, hep birlikte sesimizi yükseltmeye yönelik mitingler olacak. Bunu önümüzdeki dönemde ilk kez sizin bu programımızda söylüyorum. Ama emeklinin sesini duymamaya devam ederlerse ben emekliliğin sesini duyurmak için üstüme ne düşüyorsa onu yapacağım.